Merhaba arkadaşlar, köklü sayıların tekrar testindeyiz. Birinci sorumuz karekök içinde x kare ifadesi var. Karekök içinde x kare ifadesi varsa şunları sadeleştirirseniz mutlak değer içinde x ifadesi olur. Çünkü çift kuvvet, kök derecesi çift. Burada sadeleştirdiğimizde mutlak değer ifadesi gelir. Şurada ise tek kuvvetli ifade var. Sadeleştirirsek olduğu gibi dışarı çıkar. İfademiz 2x artı 4y eksi 6 ifadesi eşit. Şimdi x yerimiz sıfırdan küçük olduğu için mutlak x ifademiz negatiftir. Şuradaki içerideki x ifademiz negatif olduğundan arkadaşlar dışarıya pozitif olarak çıkması için eksi x olarak çıkartırız. Yani eksi x artı y eşittir 2x artı 4y eksi 6 ifadesi. Şimdi bizden x artı y ifadesi istenmiş arkadaşlar. X artı y ifadesi istendiği için şunları sol tarafa atarsam 3x, pardon sağ tarafa atarsam 3x, sağ tarafa atarsam artı 3y olur. Eksi 6 eşitliğin sol tarafına atıyorum, artı 6 olarak geçer. 3 parantezini alırsak x artı y ifademiz 6 eşit. Her tarafı 3'e bölersek x artı y değerini buradan 2 olarak buluruz. Yani cevabımız 5 şıkkı. İkinci sorumuz x'e 4 çarpı y üzeri 6 ifadesi var. X ifademiz 2 kök 2 ifadesi 4. kuvveti çarpı küp kök içinde 5 ifadesinin 6. kuvveti. Burada şunu görmenizi istiyorum. Hani kare almayı daha önce görmüştük. Karesinin karesi şeklinde düşünebilirsiniz daha yapabilmek için. Şurada ise küp kök olduğu için arkadaşlar küp kök içinde 5 ifadesinin küpünün karesi şeklinde düşünebiliriz. 6. kuvvet olduğu için küpünün karesi şeklinde yazdım. Burada 2 kök 2'nin karesine bakalım. 2'nin karesi 4. Kök 2'nin karesi 2. 2 çarpı 4 ifadesi 8'dir. 8'in karesini alacağız. Karesini alırsak 64 olur. Şunları sadeleştirirsek 5 ifadesidir. 5'in karesini alırsam 25 ifadesidir. Burada şunu görmenizi istiyorum. 64 çarpı 25. Zaten 64 ifademiz 16 çarpı 4 ifadesidir. Çarpı 25 diye düşünürsek bakın şurada 100 ifadesini elde ederiz. Yani 1620 eşit olacak. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuzda kök dışında olan bir x ifadesi kökün içine attığımız arkadaşlar kökün derecesini kuvvet olarak alır. Yani x üzeri n ifadesi şeklinde yazılır. Şimdi sorumuz şu şekilde. A çarpı b'nin karesi çarpı küp kök içinde 1 bölü a çarpı b üzeri 5 ifadesi var. Şimdi b kare ifadesini içeriye atarsam kök derecesi 3 olduğundan küpünü almak zorundayım. Yani b üzeri 6 ifadesi olur. Aynı şekilde a ifadesini içeriye alırsak arkadaşlar, a ifadesi içeriye alırsam kök derecesi 3 olduğundan a küp şeklinde yazarız.
Yani küp kök içinde ifademiz b üzeri 6 çarpı a küp bölü a çarpı b üzeri 5 ifadesidir. Şunları sadeleştirirsem burada b ifadesi kalır. Şunu sadeleştirirsem a kare ifadesi olur. Yani küp kök içinde b çarpı a kare ifadesi olacak. Cevabımız Diyarbakır olur. Dördüncü sorumuz bir köklü ifadenin arkadaşlar kök derecesini ve kuvvetini herhangi bir skaler sayıyla çarpabilirsiniz veya bölebilirsiniz arkadaşlar. Tabii uygun koşullarda tanımlı olmak şartıyla. Mesela burada 6. dereceden kök içinde 9 ifadesi var. Şöyle yazabiliriz. 9 ifadesi yerine 3'ün karesini yazabilirim. Artı. Kök derecesi 9. İçeride 27 ifadesi var. 27 ifadesini 3 üzeri 3 şeklinde yazabiliriz. Kuvvetleri 2'ye bölersem burada kök derecesi 3 olur. 3 ifadesi kalır. 3'e bölersek burada yine kök derecesi 3. İçeride 3 ifadesi kalır. Küp kök içinde 3 artı küp kök içinde 3 ifadesi 2 çarpı küp kök içinde 3 ifadesi olacak. Yani cevabımız Adana olur. Beşinci sorumuza bakalım. 1,69 ifadesi var. Yani bu ifademiz 169 bölü 100 ifadesidir. Kök içinde artı 0,04 ifadesi, yani 4 bölü 100 ifademiz var. Yine aynı şekilde karekök içinde. 0,008 ifadesi var. Yani 8 bölü 1000 ifadesidir. Bu da küp kök içinde. Şimdi 169 ifademiz arkadaşlar 13'ün karesi olduğu için 13 şeklinde dışarı çıkar. 100 ifademiz 10 karesi olduğu için 10 şeklinde çıkar. 4 ifadesi 2'nin karesidir. 100 ifadesi 10'un karesidir. Şimdi küp kök ifadesinde tam küp olan ifadeleri dışarı çıkartacağız. Burada 8 ifadesi 2'nin küpü olduğu için 2 şeklinde dışarı çıkar. Burada 1000 ifadesi 10 küp olduğu için onu da dışarı çıkartırız. Toplarsak 15, 2 daha 17 bölü 10 değeri cevabımız olur. Cevabımız Adana. Altıncı sorumuza bakalım. Şimdi sayı kök dışı çıkartmayı anlatmışız burada arkadaşlar. Bakın 180 ifadesini nasıl kök dışı çıkartırız onu anlatmışız. 2'ye böldük 90, 2'ye böldük 45, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Şimdi bu çarpanlardan 2 tanesi kök dışında bir tane çıkar arkadaşlar. Bakın 2 tane 2 var, dışarıda bir tane çıktı. 2 tane 3 var, dışarıda bir tane 3 olarak çıkar. Tek başına olan ifadesi içeride kalır. Yani 6 kök 5 ifadesi olur. Aynı soruyu 450 için yapacağız şimdi. 2'ye bölersek 225 ifadesidir. 225 ifadesini arkadaşlar 3'e bölersek 75 ifadesidir. Bir daha 3'e bölersem 25 ifadesi olur. 5'e bölersek 5, 5'e bölersek 1. 2 tane 5 çarpanım var, 5 olarak dışarı çıkar. 2 tane 3 çarpanım var, 3 olarak dışarı çıkar. 1 tane 2 çarpanım var, içeride kalır. Yani cevabımız 15 kök 2 ifadesine eşit olur.
7. sorumuza bakalım arkadaşlar. En kenarlı bir çokgen yerleştiren x sayısı n. dereceden kök içinde x biçiminde tanımlanıyor arkadaşlar. Mesela burada üçgen içine yerleştirilmiş kök derecesi 3, dörtgen içine yerleştirilmiş kök derecesi 4 ifadesidir. Burada beşgen içine yerleştirilmiş 2 üzeri 60 ifadesi var. Öyleyse 5. dereceden kök içinde 2 üzeri 60 ifadesini yazarız. Kare içinde. Şurada sadeleştirirsek, bölersek 2 üzeri 12 ifadesi kalır. 2 üzeri 12 kare içinde. Kare olduğu için bu sefer kök derecemiz 4 olacak. 2 üzeri 12 ifadesini yazarız. 4'e bölersek 2'nin küpü olur. Yani cevabımız C şıkkı olur. 8. sorumuza bakalım. 8. sorumuz kök x ifadesinin değer aralığı istenmiş bizden. Kök x ifadesinin değer aralığı istenirse arkadaşlar x ifadesinin hangi sayının karesi arasında olduğunu bulmam gerekecek. Örneğin kök 7 ifadesinden bahsetmişiz burada. Kök 7 ifademiz 2'nin karesi ve 3'ün karesi arasında 7 ifademiz olduğundan kök 7 ifademiz 2 ile 3 arasında olur. Şimdi buradaki ifadeye bakalım. 2'yi içeriye atarsam tam kare olarak geçecek. Yani 4 çarpı 17 ifadesinden 68 ifadesi olur. Kök 68 ifadesinin değeri isteniyor bizden. Şimdi 68 ifademiz hangi sayıların karesi arasında onu görmem lazım. 8'in karesi ile 9'un karesi arasında olduğundan kök 68 ifademiz 8 ile 9 arasındadır diyebiliriz. Yani cevabımız Adana olur. 9. sorumuza bakalım. 3 üzeri x ifadesi kök 5'miş. 3 üzeri x artı 27 üzeri x bölü 2 ifadesi var. Burada 3 üzeri x 27 ifadesi arkadaşlar 3'ün küpü olduğu için 3 üzeri 3x ifadesidir. Bölü 2. 3 üzeri x ifadem kök 5'tir. Burada 3 üzeri x ifadesinin küpü var arkadaşlar. Küpünü aldığımızda 5 kök 5 ifadesi olur. Bölü 2. İfademiz 6 kök 5 bölü 2 ifadesine eşit oldu. Buradan cevabımız 3 kök 5 değerine eşit olacak. 10. sorumuza geçelim. Bu tarz sorular daha önceden çok fazla sorulmuş. Olay çok çok basit. Kök 5 eksi kök 2 ifadesi x, kök 5 artı kök 2 ifadesinin x cinsinden değeri isteniyor. Şimdi dikkat ederseniz iki ifade birbirinin eşleniğidir. İki ifade birbirinin eşleniği olduğundan şuradaki ifadeyi y diyelim, taraf tarafa çarpalım. Bunları çarparsak kök 5 eksi kök 2 çarpı kök 5 artı kök 2 ifadesi eşittir x çarpı y ifadesi. İki ifade birbirine eşleniği olduğundan zaten iki kare fark oluşacak. Kök 5'in karesi eksi kök 2'nin karesi yani 5 eksi 2 ifadesi x çarpı y eşit. Şuradan 3 ifadesi oluşur. X'i karşı tarafa atarsam 3 bölü x ifadesi y değerine eşit olur. Cevabımız Edirne olacak.
11. soruya bakalım. Şu özellikten bahsetmişiz. Kök derecesi m, x üzeri n ifadesi varsa n ifadesini paydaya atabiliriz. Yani x üzeri n bölü n şeklinde yazabiliriz. Burada kök derecemiz 2, kuvveti 1. 2'ye atarsam 3 üzeri 1 bölü 2 ifadesi oluşur. Şurada yine kuvvet 1. 3'ü içeriye atarsam, üstel şekilde yazarsam 3 üzeri 1 bölü 3 ifadesi oluşur. Burada da 3 üzeri 1 bölü 4 ifadesi oluşacak. 3 üzeri x ifadesine eşit. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarız. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 ifadesi var. 3 üzeri x ifadesine eşit. Eğer burada tabanları eşitleyip toplarsak şunu 6 ile şunu 4 ile bunu 3 ile çarparız. Dikkat ederseniz kuvveti 13 bölü 12 ifadesi oluşacak. Yani 3 üzeri 13 bölü 12 ifadesi 3 üzeri x ifadesine eşit. Öyleyse 13 bölü 12 ifademiz x üzerine eşit olur. 12. sorumuz ve testimizin son sorusu arkadaşlar. Daha önce görmüş olduğumuz yine bir özellik. Burada iki çarpanı var. İç kısımda çarpımlar, dışarıdaki ifade toplamlar varsa bu ifade kök 3 artı kök 1 şeklinde yazabiliyoruz. Yani 4 bölü kök 3 artı kök 1. Kök 1 zaten 1'e eşit. Şuradaki ifade yine aynı şekilde iki çarpanımız var. 3'e 1, 3 çarpı 1. Şurası 3 artı 1. A'daki işaret eksi olduğundan kök 3 eksi kök 1 şeklinde yazarız. 4 bölü kök 3 eksi kök 1 yani 1 ifade şeklinde yazacağız. Şimdi bu ifadeleri eşitlikle çarparsak şu ifadenin eşleniği kök 3 eksi 1. Bu ifadenin eşleniği ise kök 3 artı 1'dir. Çarptığımızda arkadaşlar 4 çarpı kök 3 eksi 1 bölü 2 ifadesi artı 4 çarpı kök 3 artı 1 bölü 2 ifadesi olur. 2 kare farkından arkadaşlar kök 3'ün karesi eksi 1'in karesinden 2 yazdık. Sadeleştirirsem 2'dir. Sadeleştirirsem 2'dir. Şimdi 2 dağıtıyorum. 2 kök 3 eksi 2. Buradaki 2 dağıtacağım arkadaşlar. 2 kök 3 artı 2. Artı 2 eksi 2 sadeleşti. 2 kök 3, 2 kök 3 daha 4 kök 3 değerine eşit olur. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Bir sonraki tekrar testte görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.